Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. A'udhu bike nadilla ve dal ev zille ve zalla ve zlime ve zleme ve cehle yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'eluke el-afve vel-afiyete fid-dünya vel-ahire. Amin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Rabbim gecemizi mübarek kılsın. Bugün Şaban ayının 15. gecesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Nısf-ı Şaban dediği Şaban'ın yarısı. Yani bugün Şaban'ın 15. gecesi, yarın da Şaban'ın 15'i. Bugün 14. gecesi günüydü. Yarın da inşallah 15. günü olacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi Ramazan ayında önceki onu karşılayan habercisi olan bu geceyi bize müjdelemiş, haber vermiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 3 aylar dediğimiz Recep ayı girdiğinde Aleyhisselatü Vesselam Allahümme barik lena fi Recep'in ve Şaban ve bellighna Ramazan. Bizim için Recep ve Şaban ayını mübarek kıl, bizi Ramazan'a ulaştır diye Efendimiz Aleyhisselam dua ederdi. Bugün Recep ayını bitirdik ve şimdi Şaban ayındayız ve bugün 15. gece. Ne demek bu? Yani geriye bir 15 günümüz kaldı. Ondan sonra inşallah Ramazan ayına erişmiş olacağız. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayı değerlendirirdi. İnsanlar Recep ayına önem veriyorlar Efendimiz Aleyhisselam döneminde. Şaban ayını ihmal ediyorlar. Aleyhisselatü Vesselam da bu ayı da oruçlu geçirmeyi tavsiye etmiş. Ramazan'dan sonra Efendimiz Aleyhisselam en fazla tuttuğu oruç Şaban ayındadır. En fazla Şaban ayında oruç tutmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bazı kardeşlerimiz yanılarak zannediyorlar ki sadece 13, 14 ve 15. oruç tutma günleri sadece Şaban ayına özeldir. Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her ayın 13, 14 ve 15. yani Recep ayının 13, 14 ve 15'i, Şaban ayının 13, 14, 15'i, işte Şevval ayı gelecek mesela 13, 14, 15'i, Zilkade ayı ve bu aylarda yani her kameri ayların 13, 14 ve 15. günlerinde Efendimiz Aleyhisselam oruç tutmayı tavsiye etmişler. Pazartesi, Perşembeyi ayrı şekilde tavsiye etmişler ama Aleyhisselatü Vesselam İbrahim'in orucu, burada durma, kıble burada başka bir yerde. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim orucum ve atam İbrahim'in orucu her aydan 3 gündür diyor aleyhissalatü vesselam. Yani İbrahim aleyhisselam her aydan 3 gün oruç tutardı. İşte Davud aleyhisselam bir gün tutar, bir gün yerdi. Bu şekilde yani en üstün, eğer bir o adam oruç tutacaksa en fazla bunu yapabilir. Her aydan yani bir gün tutup bir gün yemesi ya da her aydan 3 gün oruç tutması ki bu İbrahim Aleyhisselam'ın orucu ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin orucu bu şekilde. 3 gün oruç tutması. İlla bu 13, 14, 15 olacak diye bir şey yok ama eftal olanı odur. Pazartesi, perşembe de tutabilir. Pazartesi, pazartesi de tutabilir. Aleyhisselatü vesselam'a pazartesi orucunun fazileti sorulunca Aleyhisselatü vesselam ben o gün doğdum ve bugün oruçlu olmayı istiyorum demiştir Aleyhisselatü vesselam. Yine Allah'a ibadetler ya da ameller pazartesi ve perşembe günü sunulur. Ben de bugünlerde oruçlu olmayı seviyorum buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şaban ayı orucuyla alakalı olarak Hazreti Ayşe annemiz şöyle diyor. Kalet ma ra'aytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istekmela siyame şehrin illa Ramazan ve ma ra'aytu ekthera siyamen minhu fi Şaban kana yasumuhu illa qalilen bel kana yasumuhu kulleh. Ravahu el-erba'a. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan'dan başka bir ayı tam tuttuğunu görmedim. Şaban'dan daha çok oruç tuttuğunu da görmedim. Onu pek azı hariç tutardı. Hatta hepsini tutardı. Bu hadisimizi 4 hadis imamı rivayet etmişler. Yani hem birçok hadis kaynağımızda var bu hadis-i şerif. Sahih Buhari'de, Tirmizi'de Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın Şaban'da çok oruç tutardı. Hatta zaman zaman hepsini tutardı. Yani demek ki o kadar çok tutuyordu ki insanlar zannediyorlar tamamını tutuyordu. Ama Aleyhisselatü Vesselam Ramazan dışında hiçbir ayı tam olarak tutmamıştır. Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın rivayeti Kalet مَا رَأَيْتُ النَّبِيَّ sallallahu aleyhi ve sellem يَسُومُ شَهْرَيْنِ مُتَتَابِعًا اِلَّا شَعْبَانَ وَرَمَضَانَ Ravahu Tirmizi bisenedin hasenin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın Şaban ile Ramazan hariç arka arkaya 2 ay oruç tuttuğunu görmedim. Hadisi Tirmizi hasen bir senetle rivayet etmiş.
İmran bin Husayn radıyallahu anhuma'nın rivayeti ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâle li raculin hel sumte min sureri hâzâ şehri şey'en kâle la kâle fe izâ aftarta min ramazan fesum yevmeyni mekâne ravahu şeyhan. Bu ayın ortalarından oruç tuttun mu dedi. O da hayır dedi. Kendisi de Şaban'da tutmadığın zaman onun yerine 2 gün tut. Yani Ramazan'dan eğer Ramazan ayından eğer tutamadın, bozduğun oruçsa onun yerine Şaban ayında tut demiştir. Yani kazasını Şaban ayında yap demiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bu ayda hiç oruç tuttun mu demiş. Tutmadım demiş. O zaman eğer tutmazsan Ramazan'da onun yerine kazasını Şaban ayında yap demiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da ilginç yani. Özellikle bugünlerde tavsiye etmiş. Bu aydaki işaret Şaban'adır. Sürer 3 hareke ile sürenin çoğulu, o da orta yani mehtaplı günlerdir. Başka bir rivayette Şaban'ın ortasından oruç tuttun mu diye sormuş. O da hayır demiş. Kendisi de üzerindekine karşılık olarak 2 gün oruç tut demiş. Öyle görünüyor ki üzerindeki 2 gün adak orucu vardı ya da bu Şaban ayına özel olarak yani onu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine tavsiye etmiş. Çünkü insanlar o günden gafildir. Zira Nesai hadisinde Üsame diyor ki Efendimiz Aleyhisselam hiçbir ayda Şaban'da tuttuğu kadar oruç tuttuğunu görmedim dedi. O da Recep'le Ramazan arasında insanların gafil olduğu bir aydır. O bir aydır ki onda amellerimin alemlerin Rabbine kaldırılmasını isterim. Amelim de ben oruçluyken kaldırılsın isterim dedi. Bunun içindir ki bazıları onu Muharrem orucundan üstün görmüşler. O zaman Ramazan'dan sonra en faziletli oruç Muharrem orucudur diyen hadis yani Şaban'dan sonra demek olur. Allah en iyisini bilendir. Ama genel olarak o hadis daha sahih ve sağlam. Ondan sonra tabi bu hadis de yine Müslim'de geçen bir rivayet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu orucu teşvik ettiği hadis, ikisi de olabilir. Allahu alem, yani Muharrem orucu mudur, Şaban orucu mudur? Önemli olan anlaşılan şu: Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu tavsiye etmişler, teşvik etmişler, o anlaşılıyor.
Şaban'ın 15. gecesi, yani bu gece Şaban'ın 15. gecesi, Hz. Ali radıyallahu anhu'dan gelen rivayette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kâle izâ kânet leyletun nisfi min Şaban fekûmû leyleha ve sûmû nehâraha. Şaban ayının 15. gecesi olduğu zaman gecesini namazla ihya edin, gündüzünü de oruç tutun. Tabi bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi açık. Gecesini ibadetle, namazla, gündüzünü de oruç tutarak. Yani bu geceyi ibadetle geçireceğiz, sabahını da ne yapacağız? Oruç tutacağız inşallah. فَاِنَّ اللّٰهَ يَنْزِلُ ف۪يهَا لِغُرُوبِ الشَّمْسِ اِلَى سَمَاءِ الدُّنْيَا فَيَقُولُ أَلَا مِنْ مُسْتَغْفِرٍ فَأَغْفِرَ لَهُ أَلَا مِنْ مُسْتَرْزِقٍ فَأَرْزُقَهُ أَلَا مُبْتَلًا فَأُعَافِيَهُ أَلَا كَذَا أَلَا كَذَا حَتَّى يَتْلُعَ الْفَجْرِ. Ravahu İbn Mace. Çünkü Allahu Teala onda güneşin batmasıyla dünya göğüne iner. Yani rahmetini indirir. Allah Celle Celaluhu her gece dünya semasına iner. Ama bu gece özel olarak söylenmesi demek ki bu gece bir ayrıcalık veriliyor. Yoksa Buhari ve Müslim'de geçen hadis-i şeriflerde Allah Celle Celaluhu her gece gecenin son üçte birinde dünya semasına iner ve bu hadis-i şerifte geçenlerin aynısı orada da söylenir. Bağışlanma isteyen var mı? Bağışlayayım. Rızık isteyen var mı? Vereyim. Dertli olan var mı? Şifa vereyim der. Şafak sökünceye kadar şu var mı, şu var mı der Allahu Teala. Bu hadisi İbn-i Mace rahimullah rivayet ediyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi bu geceyi ihya ettiği ve bu geceyi ihya etmeyi tavsiye ettiği var. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti şöyle dedi. Kâlet fekattu'n nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem zâte leyletin fekharactu atlubuhu feizâ huve bil bakî' rafi'un ra'sehu ile semâ fekâle ya Ayşe akunti tekhafîne en yahîfallahu aleyki ve rasuluhu kultu zanentu enneke eteyte ba'de nisaike fekâle İnna Allah Teala yenzilu leyleten nisfi min Şa'ban ila semâ'i dünya feyaghfiru li ekthara min adedi şa'ri ganemi kelbin. Ravahu İbn Mace ve Tirmizi. <clears throat> Bir gece diyor. Tabi bunun bir gece denmesinin sebebi o gece de Hazreti Ayşe annemizin gecesi. Efendimiz Aleyhisselam her gece bir hanımın yanında kalıyor. O Şaban'ın 15. gecesi, o da Hazreti Ayşe annemizin gecesi. Diyor ki bir gece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i kaybettim. Yani çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evi ışık yok, bir şey yok. Bakınıyor, kocasını bulamadı Efendimiz Aleyhisselam'ı. Onu aramaya çıktım. Baktım ki Baki'de başını göğe kaldırmış. Baki mezarlığı var. Mescid-i Nebevi'nin hemen karşısında. Medine'ye giden kardeşlerimiz bilirler Baki mezarlığını. Bilmeyen kardeşlerimiz için de söyleyelim. Yani mescidin hemen karşı tarafı, yani kıble tarafı değil de diğer tarafı, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabrinin ya da Hazreti Ayşe annemizin evinin olduğu tarafın öbür tarafı. Yani bir kimse, tabi şu an duvarlar var, bilmem ne var ama o zaman öyle değildi. Düzlük olduğundan dolayı demek Efendimiz Aleyhisselam orada olduğunu gördüler. Baktım ki diyor Baki'de başını kaldırmış. Ya Ayşe, ya Ayşe. Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ayşe annemizi görüyor o esnada. Allah'ın ve Resulünün sana haksızlık edeceğinden mi korktun dedi. Ben de kadınlardan birine, yani hanımlardan birine gittin zannettim dedim. O da şüphesiz Allahu Teala Şaban'ın 15. gecesinde dünya göğüne iner. Kelp oğulları koyunlarının kıllarından çok kimseleri bağışlar dedi. Kelp oğullarının koyunlarının kıllarının sayısından çok. Şimdi Arabistan Yarımadası'nda Kelp oğulları hayvancılıkla uğraşıyorlar. Ve en fazla hayvanları olan, koyunları olanlar da Kelp oğulları. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle bir örnek getiriyor ki Arabistan Yarımadası'nda en fazla koyunları olan bir kabileden bahsediyor Aleyhisselam ve onların koyunların kıllarının adedinden daha fazla. Allah-u Teala bu gece kullarını bağışlıyor. Bir koyunun sayalım bakalım kaç tane kılı var ve bir sürüsü olan, en fazla sürüsü olan kabile de Kelp oğulları. Düşün, Kelp bir kabilede ne kadar insan olur ve o insanların ne kadar hayvanlar olur ve onların sayısından daha fazla Allahu Teala kullarına bağışlıyor. Bu hadisimiz de İbn-i Mace, Tirmizi ve Ahmet bin Hanbel rivayet ediyorlar.
İkinci hadisimiz de bu. Üçüncü hadisimiz Ebu Musa el-Eş'ari'den geliyor hadisimiz. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. İnna Allah la yatli'u fi leyletin nisfi min Şa'ban feyaghfiru li cemii halqihi illa li müşrikin ev muşahini. Şüphesiz Allahu Teala Şaban ayının 15. gecesinde bakar, kullarına bakar. Bütün halkını, bütün mümin kullarını bağışlar. Ancak müşrik olan ve kindar olanı bağışlamaz. Ancak müşrik olanı ve kindar olanı bağışlamaz. Allahu Teala herkesi affediyor, herkesi bağışlıyor. Ancak küs duranları, kindar olanları bırakıyor. Bırakın bakalım bunları, onları bağışlamıyor Allahu Teala. Bu gecede bile bağışlamıyor. Ve ameller hangi gün arz ediliyordu? Pazartesi ve perşembe günleri Allah'a arz ediliyordu. Ve Allahu Teala herkesin amellerini kabul ediyor. Sadece küs duran, iki tane küs duran Müslümanı onlar barışmadığı sürece Allahu Teala onların amellerini kabul etmeyi erteliyor. Bu hadis-i şerifte de bunu gördük. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan diğer hadis-i şeriflerde de bunu gördük. Tabi müşahin kelimesinin birçok anlamı var. Yani tartışan anlamına geliyor, intihar eden anlamına geliyor ama kindar anlamına geliyor. Onun için Müslüman kindar olmayacak, Müslüman barışacak, küs durmayacak, elinden geldiği kadarıyla diğer Müslüman kardeşiyle aralarındaki soğuklukları gidermeye gayret edecek. Müslümanın görevi bu, vazifesi bu. Biz birbirimizi sevmek zorundayız. Yani öyle lütfen değil, sevmek zorundayız. Müslüman, Müslümanın kardeşi. Ona zulmetmez. Onu kendi haline bırakmaz ve onu sırtından vurmaz. Ve bir de ona kin beslemez, buğz beslemez. Kişi sevdiğini Allah için sevecek, sevmediğine de, buğz ettiğine de Allah için buğz edecek. Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyorlar? Kim Allah için severse, Allah için buğz ederse, Allah için verir, Allah için men ederse o imanını kemale erdirmiştir. Men ahabbe lillahi ve abgada lillahi ve a'ta lillahi ve mena'a lillahi fakat istekmelel iman. Muhterem Müslüman kardeşlerim, tamam. Bugün dünya üzerinde birçok bölgede şudur.
Bugün dünya üzerinde muhterem Müslüman kardeşlerim, Müslümanlardan başka herhalde mazlum yok. Herhalde zulme uğrayan yok. Yani ama Müslümanlar kadar çaresiz de yok. Bütün güç Müslümanlarda olmasına rağmen, bütün imkanlar Müslümanlarda olmasına rağmen, para Müslümanlarda, ekonomi Müslümanlarda ama mazlum yine Müslümanlar. Bugün petrol zengini Suudi Arabistan, öbür tarafta Küveyt, öbür tarafta Libya. Bugün bütün İslam ülkeleri işgal altında. Yani işgal altında. Ya fiilen ya da dımnen işgal altındalar. Onları dış güçler yönetiyor. Onların kaymaklarını da onlar yiyorlar. Bugün Gazze'deki Müslümanlara niye kimse yardım edemiyor? Hani imkanlarınız var, hani paranız var, petrolünüz var. Niye yardım edilmiyor? Bugün 2,5 milyon Müslüman, bunlar Müslüman değiller mi? Ya yanı başındaki Mısır Müslüman değil mi? Ürdün Müslüman değil mi? Niye yardım edemiyoruz biz? 57 tane İslam ülkesi. Ya yardım edemedikten sonra istersen 100 tane ol, istersen 150 tane ol, istersen dünyanın üçte bir senin olsun. Edemedikten sonra, yardım edemedikten sonra yerin altı yerin üstünden daha hayırlı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu, yeryüzünde Allah'ın dinini ikame edecek, Allah için cihad edecek bir topluluk var olacak ve bu topluluk da kıyamete kadar devam edecek. Hiçbir zarar vermek isteyen bunlara zarar veremeyecek. Bu topluluğun Kudüs civarında olduğunu Efendimiz Aleyhisselam beyan ediyorlar. Ve melhame günü, melhame ne demek? Büyük savaş. O zaman İslam ordularının karargahı Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Dimeşk denilen şehrin Guta denilen yerinde olacak. Karargahı orası. İstanbul işgal altında olacak. Bak ne zamandan bahsediyorum ben? Deccal geldiği zaman, İsa Aleyhisselam ineceği zaman, Mehdi Aleyhisselam indiğinde, yani Mehdi Aleyhisselam Müslümanların arasında olduğunda İslam ordusunun karargahı Dimeşk'te olacak. Dimeşk neresi? Suriye'nin başkenti. Ve Guta denilen yerde olacak. İslam orduları orada olacaklar. Karargahları orası olacak. Ve İstanbul'daki Müslümanlar yardıma gidecekler. Bu hadis sağlam ve sahih kaynaklarımızla bize geliyor.
Demek ki İstanbul tekrardan fethedilecek. İstanbul demek ki tekrardan işgal altına alınacak. Yani 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedildi. Efendimiz Aleyhisselam لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِينِيَّ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ جَيْشُهَا. İstanbul fethedilecek. Onu fetheden komutan neyi komutan? Onu fetheden asker, ordu neyi asker diyecek. Efendimiz Aleyhisselam Ahmet bin Hanbel'i Müsned'de ve diğer kaynaklarımıza geçen hasen bir senetle gelen bir rivayet. Sağlam bir senetle gelen bir rivayetimiz. Konstantiniye fethedildi İstanbul ama tekrar fethedilecek. Tekrar İslam orduları orayı ne yapacaklar? Tekrardan muhasara altında olan o Müslümanlara yardım edecek. O İslam ordusu nereden çıkacak? Şam'dan çıkacak. Ve oradan çıkacak. Bugün sanki Allah Celle Celaluhu Gazze'deki Müslümanları o ana öncü kuvvet dediğimiz Allah Celle Celaluhu onları buna hazırlıyor. Yani Allah Celle Celaluhu seçilmiş topluluğu, o mücahit grubu şimdi orada. Gördüğümüz hadislerden okuduğumuz bu. Hadis-i şeriflerden okuduğumuz bu. Yani kim Allah'ın dinine yardım ediyorsa Allah onu yüceltiyor. Dün ecdadımız Allah'ın dinine sarıldılar. Allah yolunda cihad ettiler. Allah onları üç kıtaya hakim kıldı. Ne zaman ki bizler elimizi Allah'ın dininden çektik, zelil olduk. Allah Celle Celaluhu bu dine kim samimi olarak sarılırsa ona verecek. Bunun bir ırkı falan yok. Kim bu dine sarılırsa, bu dine sahip çıkarsa Allah da ona sahip çıkacak. Ve Allah onları destekleyecek, güçlendirecek. Ya Gazze'deki Müslümanlar kaç kişiler? Ne kadar güçleri var? Ama Allahu Teala onları bütün dünyaya karşı destekliyor. Peygamber Efendimiz kaç kişiydi Mekke'de? Kaç kişiydi? Bir kişiydi sadece. Ama Allah Celle Celaluhu o bir kişiyi 10 kişi yaptı, 100 kişi yaptı, 1000 kişi yaptı. Şu an milyarlar oldu. Ve kıyamete kadar da bu din devam edecek. Bu dinin müntesipleri devam edecek. Kıyamet iman edenler hakim olduktan sonra Allah Celle Celaluhu bütün Müslümanları yeryüzünden vefat ettirdikten sonra kafirlerin üzerine kopacak. Ama önce müminler, Müslümanlar bütün dünyaya hakim olacaklar.
Oraya adalet dağıtacaklar. Dünyada şu an zulüm var. Peygamber Efendimiz söylüyor. Dünyada zulüm, adaletsizlik hakim olacak. Dolacak her tarafta. Zulümle dolacak. Sonra Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki adı benim adım. Babasının adı benim babamın adına. Aynı olan birini Allah Celle Celaluhu gönderecek benim soyumdan. Fatıma'nın soyundan. Birini gönderecek ve o yeryüzünde adaletle hükmedecek. Bu 7, 8 ya da 9 yıl, en fazla 9 yıl olacak diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra Müslümanlar ne olacaklar? Allah Celle Celaluhu müminlerin ruhunu alacak ve kıyamet kafirlerin üzerine kopacak. Rabbim bütün Müslümanlara, özellikle de Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize yardım etsin. Onların atışlarını Rabbim isabet ettirsin. Rabbim Müslümanlara yardım edenlere yardım etsin. Onların karşısında olanları da kahru perişan etsin. Rezil rüsva etsin. Rabbim İslam'a ve Müslümanlara yardım etsin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Kafirleri, müşrikleri ve Siyonistleri kahru perişan et. Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize yardım et. Ülkemizi içindeki ve dışındaki harici ve dahili bütün düşmanlardan koru, bütün tehlikelerden koru, imansızlıktan koru ya Rabbel Alemin. İmanla kendimizi, neslimizi korumayı nasip müyesser kıl ya Rabbel Alemin. Elimizden tut ya Rabbel Alemin. İmanla bizim yaşat, İslam'la yaşat, imanla göç ettirmeyi nasip et ya Rabbel Alemin. Bütün İslam alemine yardım et ya Rabbel Alemin. Bu mübarek gecede günahlarımızı affet ya Rabbel Alemin. Günahlarımızı affet. Günahlarımızı affet ya Rabbel Alemin. Hastalarımıza şifa ver ya Rabbel Alemin. Hastalarımıza şifa ver ya Rabbel Alemin. Senden helal rızık istiyoruz ya Rabbel Alemin. Bize helal rızık ver ya Rabbel Alemin. Senden bağışlanma diliyoruz Allah'ım. Bizi bağışla. Senden af diliyoruz, bizi affet. Bize merhamet et. Bize helal rızıklar ver ya Rabbel Alemin. Bütün İslam ümmetine yardım et ve tek çatı altında toplanmayı nasip müyesser kıl. Tek sancak altında toplanmayı nasip müyesser kıl. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhaneke Allahümme bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.